Herkese merhaba, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı biber dolması nasıl yapılır bunun tarifini vereceğiz. Ben malzemelerimi hazırladım. Şimdi biber dolması için gerekli olan malzemelerimizi sayalım. Biberlerimi temizledim, çekirdeklerini ayıkladım. Şöyle bir adet de kabağı ortadan ikiye böldüm, içerisine oydum. Biberlerin yanında kabağı da pişireceğim. Yine şöyle çeşit olarak köy biberi denilen daha uzun bir biber var. Bunları da dolduracağım. Bu da çok lezzetli oluyor biber dolmasının yanında. Ee, şimdi biberimizin iç harcı için malzemelerimizi sayalım. Benim burada on altı tane dolduracağım dolmalık malzemem var biber ve e, kabakla birlikte. İç harcı olarak pirinci on dört yemek kaşığı kullandım. E, bu malzemeleri de eklediğimizde on altıya denk gelecek. O yüzden iki kaşık eksik pirinç kullandım. Bu şekilde ölçünüzü ayarlayıp biberlerinizin iç harcını tam şekilde, yani e, artmayacak şekilde hazırlayabilirsiniz. E, on dört yemek kaşığı pirincimi yıkadım, süzdürdüm. iki adet kuru soğanı ince çorbalık doğradım. Bir tutam maydanozum var. Bir adet küçük domatesi doğradım. İsterseniz rendeleyebilirsiniz de. Yine şöyle bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kuru nane, yarım çay kaşığı karabiberim var. Bir tatlı kaşığı da salçam var. Şimdi iç harcımızı yapmaya başlayalım. Öncelikle tencereme şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. İçerisine ince doğramış olduğumuz soğanı ekliyoruz. Soğanı güzelce pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Soğanımız kavruldu. Şöyle salçayı da ilave edip bir iki dakika kavuruyoruz. Küçük boy domatesimiz vardı doğramış olduğumuz ince ince, onu da ekliyorum. Pirincimizi de ilave ediyoruz soğanın üzerine. üç dört dakikada pirincimizi kavuruyoruz. Yine şöyle tuz ve baharatlarımız vardı, nanemiz vardı. Bunu da ilave ediyorum. Güzelce karıştırarak kavuruyoruz. İsterseniz içerisine kuş üzümü ve çam fıstığı da ekleyebilirsiniz. O da yakışıyor. Pirincimiz kavruldu. Üzerine doğranmış maydanozu ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıp altını kapatıyoruz. İç harcımız artık hazır. Evet, altını kapatalım ve biberlerimizi doldurmaya geçelim. İç harcımızı hazırladık. Ee, şöyle hazırlamış olduğumuz kabak ve biberleri dolduruyoruz. Kabağım vardı, içine oymuştum şöyle. Çok sıkıştırmadan içine dolduralım. Üzerine domates dilimleriyle kapatacağız. Biberlerimizi de dolduralım. Piştikçe şişeceği için içini fazla bastırmıyoruz. Serbest bırakıyoruz. Bu şekilde dolduruyoruz. Oldukça yapımı basit ve lezzetli bir e, tarif. Evet, bu şekilde bütün biber ve kabağımızı doldurup tenceremize alalım. Biberlerimizi ve kabaklarımızı doldurduk. Şimdi üzerlerine şöyle iki tanesinin kapağını ayırdım. Kapağıyla kapatıyorum.
Diğerlerinin üzerine domates dilimledim. Domatesle kapatacağım. Şu şekilde ister kapaklı ister domatesli kapatabilirsiniz. Domateslerle ağızlarını kapattığımız dolmalarımızı ocağın üzerine alıyoruz. Şimdi üzerine salçalı sos yapacağız. Bir yemek kaşığı salçayı kabımıza alıyoruz. Üzerine bir su bardağı sıcak suyu ilave edip şöyle güzelce salçayı çözüyoruz suyla birlikte. Çok fazla su eklemiyorum. Biraz kuru kuru olsun dolmamız. Öyle çok aşırı su koyunca çok sulu oluyor. O yüzden bir su bardağı su ve buharında gayet de güzel pişiyor. Şöyle sıcak suyla birlikte salçamızı açıyoruz. İçerisine şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Evet, zeytinyağlı biber dolmamızın üzerine şöyle sosumuzu eklemeden zeytinyağı gezdiriyorum. Hazırlamış olduğum salçalı sosu da şöyle üzerlerine gezdiriyorum. Dediğim gibi çok lezzetli, çok pratik bir tarif. Ramazan sofralarını da süslüyor misafiriniz geldiğinde hem görsel olarak hem lezzetiyle yemeklerin yanında çeşit olarak sunum yapabilirsiniz. Evet. Dolmamızın kapağını kapattık. İlk etapta altını açıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısacağız ve içerisindeki pirinç ve dolmalar, biberler yumuşayıncaya kadar pişirmeye bırakacağız. Evet, dolmamız görüyorsunuz kaynadı. Şimdi altını kısığa alıyorum. Kısıkta güzelce pirinçleri ve e, biberleri yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakıyoruz. Dolmamız pişti, suyunu çekti. Şöyle bakıyorum, görüyorsunuz yumuşamış kabak ve e, biberler. İçi de pirinçleri patlamış, pişmiş. Şimdi altını kapatıyorum. İlk sıcağı geçtikten sonra servis edeceğiz. Dolmamızın ilk sıcağı geçti. Servis için tabağa alacağız. Şöyle kabağımız vardı. Kabaktan da alıyorum. Yine uzun köy biberlerimiz vardı. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basın. Yepyeni ve farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.